Ben bir yere gidiyorum. Birazdan geleceğim de iş görüşmesi var. Tamam baba. Ama dur. Bir şey yapmam lazım. Baba baba olmaz bu ya. Ama onu vurmak lazım. Güzel. <laughs> Aa! Anneciğim. Böyle yollanır adam. Anne, kötü basıyor. Yanıyor götüm. Götümden alev çıkacak. Niye? Niye? Götüm yanıyor. Götüm yanıyor. Niye? Bacağım koptu. Dıt. Tamam, geldik. Birazdan oraya dedemin evine geleceğim. Geldik. Çık çık. Gelme. Gel. Tamam, geliyorum. Woo! Evladım ne oluyor ya? Hı. Atalım. Tamam. Oh, mükemmel mükemmel. Kim o? Benim dede. Ne? Oğlum sen misin lan? Ben seni hiç Ne? Torunum mu? Allah Allah. Ben öyle birisini hiç hatırlamıyorum ki. Allah Allah. Öyle biri varmış. Yok ya. Geliyorum lan. Ama şimdi arkada dönmen lazım. Dede sen de mi? Ha, tamam döndüm. Şimdi eğil. Tamam eğildim. Tamam. Ama bu biraz acıtacak. Dede hayır. Hayır. Hayır o yok deme. Hayır. Hayır. Hayır yok o deme ya. Hiçbir şey yok gibi. İmoç. Oğlum. Sabit duracaksın. Sakın bir yere kıpırdama yoksa çok fena olur. Tamam dede ya. Geliyor işte. Allah! Verme lan. Niye?
Anam götüm acıyor. Götüm. Götüm. Götüm yanıyor. Götüm yanıyor. Götüm yanıyor. Götüm yanıyor. Götüm yanıyor. Götüm yanıyor. Allah. Abo. Merdivenler düştü. Ama zaten bir çiğ köfte için. Heh, şimdi torun. Ne? Ben aslında yaşlanmadım. Valla. Evet oğlum. Evet evlat. Ruhun yine yapayım. Hayır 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 hayır. Oğlum şaka yaptım. Ben seni ne yapayım lan? Tanımadın mı? Aa, abi harbi sensin lan. Muah. Muah. Öptürme. Aha. Patladık. Heh, tamam. Dedem nerede? He o mu? Çiğ köfte almaya gitti ya. Sen çiğ köfte yiyorum. Yuh. Senin için çiğ köfte almaya gitti. Aa tamam, çok iyi. O zaman biz de biraz kavga edelim. Çok iyi fikir. Muah! Ah! Muah! Ah! Abi ellerim acıyor. Acıtmayacaksın o zaman. Ah! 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 Boğacağım oğlum seni. Lan yardım edin, boğuyor beni. Oyun oynuyoruz. Mis gibi oyun oğlum. Oha, biraz fazla mı dövdük? Yok ya, az dövdüm. Keşke biraz daha dövseydim. Dur ben bunu canlandırırım. Şşt. Uyan lan. Uyan. Kokuşak. Uyansana lan. Kokuşak. Kokuşak. Ha, ne oluyor ya? Benim çiğ köfte. Hayır hayır hayır. Şaka yaptım oğlum, benim. Seni öldürecek. Pot. Lan nasıl? Niye? Muah! Öpücük. Al bunu. Al bunu.
Allah arkadaşlar bir dakika. Allah. Arkadaşlar maalesef Minecraft'ı sileceğim. Çünkü babam kızıyor. Niye? Neyse hadi. Wapu. Abi acıyor. Çok acıyor. Dövme beni abi. Pot. Ay. Dövüyor. Madem öyle güm. Oo kötü vurdun lan. Aa. Aa. Oğlum sen hala ölmedin mi? Ama artık bunu öleceksin. Niye? Parolayı söyle yoksa ölürsün. Neydi ya parola? Parola Şaban oğlu Şaban. Yanlış. Neydi? Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Lan. Bir dakika. La bu yaşıyor. Nasıl? Ulan nasıl? Trivago sayesinde. Şimdi kontrol. Zihin kontrolü. Bir dakika. Hayır. No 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 no. Obrigo. Obrigo. No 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 no. Hayır hayır hayır. Parolayı söyle. Çiğ köfte ayran ben sana hayır. Hayır. Kakamel. Patladık. Boom. Oha abime abandım ya. O da bana abandı. Ben de ona abanırım. Bir dakika. Abi ben senin bacağını mı kaparttım? He kokuşuk. Bacağımı kaparttın. İzik. Bir şey yapamadım bana. Yalan bir daha dövüş. Yoksa. Yoksa gel lan. Beni de kaldır buradan. Tamam lan kaldırıyorum. Kaldırıyorum çiğ köfte. Bana bak, bana çiğ köfte yeme. Yalan. Oha o ne? Oha. Bu nasıl bir güç? İşte. Pot. Lan bana ne oluyor? Lan bana bir şeyler oluyor. Ben normale döndüm.
Ulan bu ne lan? Bu ne? Bir dakika ya. Allah. La bir dakika. Ama bu gerçekten inanılmaz. Gerçekten hiç olamaz. <laughs> Son sözlerini söyle. Son sözlerini söyle bebeğim. Ne? Nasıl? Bir bebek bana bir şeyler söylüyor ve gerçekten çok tuhaf. Ya herhalde bu bir çiğ köfte. Hayır, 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 yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok kardeşim, öyle bir şey yapmadım. Ben özür dilerim. <clears throat> Çiğ köfte. Al bakalım. Boom. Al bunu. Boom. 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 Boom.
Konnichiwa.
Saygı duruşu. Bu bir baygın baba diyor. Saygı. Nükleer bomba. Boom. Boom. Lan ne oluyor? Ona sonunda eve geldim. O ne be? Ana. Nükleer bomba patladı. Ve son. Arkadaşlar videomu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Herkese hoşça kalın.